Hoş geldin. Yekinci hoş geldiniz.
Yaşlı geldi. Şuna bak la gavat var da.
Öf öf. Tamam attım onu attım.
Böyle vurma var mı? Abi böyle vurma var mı?
<laughs>
Şüheyla hoş geldiniz.
Ben sıçtım galiba. Ben şu an mid'e doğru kaçıyorum.
Kanka Loyzer da midde, Loyzer da midde buluşursam.
Sefsiz hoş geldiniz. Buradan.
Dayı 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 tek git.
Çocuğu böyle vurma var mı? Böyle vurma var mı? Kanka böyle bir vurma var mı? Allah'ım ya.
Böyle bir şey yok ya.
Evet, Haldurlen. Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım. Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
İnelim aşağı, inelim aşağı. O yüzden direkt gel, direkt gel. Açtım yatağı, açtım yatağı.
Ben gelemiyorum. Bek dayı kusura bakma.
Al kanka yoldan bir
Bu arada mavi bize geldi.
Çalmam lazım.
Final killer dolaşıyor dayı. Sarı da lazım çaldım.
geliyor. Tamam.
Budur, aşağıda vurdum.
Tam zümrütler öl ol. Kanka zümrütler. Tamam.
Kanka dayım burada, sen sakin ol ya.
Aa
Hepsini mi attım, hepsini mi attım? Dayıyı sinirlendirdiniz.
ben görmüyorum.
Oğlum benim keyif çayıyla burada ne işim var kanka? Benim niye keyif çayıyla ne işim var burada?
Kanka normalde keserlerdi de yatak atayım dedim. Normalde keserlerdi.
Ayıp değil mi lan? Oğlum ya kanka bir an dayıyı karşımda görünce şok oldum oğlum ben de.
Kanka tabii korkarsın, sen de haklısın yani dayıyı karşılıyorum. Yok kanka.
Elmastan giderim.
Oğlum bizim yatağa bak, kim bizim de açık açık.
Geliyorum, nerede o?
Dayı geliyor.
Aldın mı? Geliyorum kanka, oyalı herifi.
Oğlum 3 kişi birden mide geliyorlar. Nubis nubis 3 kişi birden mide geliyorlar kanka gel.
3 kişi.
Tamam adam ölmüyor. Adam ölmüyor kanka.
Dur oğlum tamam geldim geldim geldim.
Evet arkadaşlar, biraz kızdım, özür dilerim.